Sanırım kaynağın altını çizdiği en temel nokta şu. İsrail, bir yandan çok modern, teknolojik olarak gelişmiş, dinamik bir ülke görüntüsü veriyor ama diğer yandan kökleri çok eskilere dayanan, çok derin tarihi ve siyasi çatışmaların tam ortasında yer alıyor.
Yani bir ikilem var ortada.
Kesinlikle ve bu ikilemi anlamak, kaynağın da işaret ettiği gibi aslında Orta Doğu'yu anlamak için bir anahtar niteliğinde.
Gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken bir çerçeve sunuyor kaynaklar. Bu inceleme de bize ulaştırdığınız metinler üzerinden İsrail'in kuruluşuna, önemli savaşlarına, çok etnikli toplum yapısına, teknolojik gücüne ve tabii ki Filistin meselesinin ana hatlarına değinmiş olduk.
Evet, bu metinlerden edindiğimiz bilgiler ışığında belki de aklımıza şu soru takılıyor. Hem binlerce yıllık tarihi köklere sahip olup hem de teknolojik inovasyonun yani yenilikçiliğin ön saflarında yer almak gibi görünen
Bu zıtlık gibi görünen durum.